Raspo Beats, Beats, Beats.
Tanrı verdi bana bir sınav ha. Dili mermi ve bir silah. Rap istisna mı hayat ve selam. Pes ettim terk edip bir misal. Bana ve bir masal gibi bin tasa verir ama kim takar seni de kim batar. Sana bir destek göremen dostlarından. Sorsan her zaman olsa hep postalarlar. Kimse anlamıyor hissettiklerimi, gören diyor ki lan hassiktir emin abartıyorum. Genelde pislikler içinde yüzüyorum, sırıtıyor dişsiz peri. Yükümü taşıyamaz benim hiçbir gemi ve açılamazsam kalır bensiz deniz. Fersiz evimde affedersin keriz, yerine kondum sanıp yaşarsın filiz. Bunalıp soruyorum keder nerede? Cevap yok ve gözüme iner perde. Bir tek ferdi siperlenme dedim, kalbimin anahtarı bir tek sende. Ki seksen direm bir çeksen de fren boşa çıkar, unutamam bir gecede içsem bile. Kan aracılarına oturup sektiksem bile seksem dilek hakkını kullan ve keskin bıçak bilenmez. Açar yaranı, gözüm hep yükseklerde, ben alçak uçtum bahsi geçen nispetlerde ve isteklerle bir olmuyor şimdi gerçekler. O yüzden yedim hep dirsek darbesi, girsek daha kesin bitsen danesin, bir tek bahanesi ölüm olan hayat. Evrenim delirtti beni, delirdim evrenin dibinden gelip. Derler mi kelimem yeterli mi? Siktir lan kelimem kefenim benim. Ettim ben iki laf bekletti beni ve derdini derdime bilip ekledim. Kekeme tribine girip bittim ve dedin ki Emine kibirli biri. Vakit doldu, bu yeni bir kozmos. Oyunumun içine bir kaşaranım doğdu. Boşa kaçan adımıma uzanıp da sordum. Yaşam için ve beni bir sebebe de boğdun. Birkaç ayı önümüze koyduk ve ne kadar sürecek ki bilemiyorum, zor mu? Bu dönemde kalmadı ruhum, anladım ki buradan beni kurtaracak rol bu. İntikamla beslenir hislerim, peslerim isteri gösterip listeler risk edip kis gibi pisleti test edip iş verir isterim, hepsini fişletir kalemim. Kana bulatır tersinir her biri der bana ferdenir ama derdime der biri. Ben de mi der dedim, yerde mi yer miyim, ger beni yersen. Ha. Ger beni yersen, ferdiyim en sert efaniyiz ensem de zebaniler veda içinde. Bir daha biçerler fedayı seçerken kara kara düşünürüm adımımı atsam enayi mi derler, mesaim biter ve beraber ölsek dediğim biraderde bir haber benden kifayet etmezsem. Ha, Tanrı verdi bana bir sınav.